Merhaba arkadaşlar, Davarhane kanalımıza hoş geldiniz. Ben Deniz Salih. Bugün Ramazan'ın ilk günü. Yine çıktık çok şükür yaylaya. Tam olarak da konum olarak varamadık ama istediğimiz yere idare eder. Sıcaklar arttı arkadaşlar artık. Hayvanlar susamaya başladı. Ve şu anda işte ee, bulunduğum bölgede bayağı bir kar yığını vardı. Güneşin sayesinde eridi ve şöyle güzel güzel göletler oluşturuldu. Bakalım şöyle. Hayvanlar geliyor, içiyor buradan suyunu. Gerçekten de muazzam bir şey. Şu anda orucuz. Bir anda içine girip yüzesim geldi ya. <laughs> Oh, oh, oh. Mal suyunu içti şu anda. Bizim sümsükler. Hey, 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 hey. Ay! Ay, ay. Çok yorulmuşum arkadaşlar. Vallahi çok yorulmuşum. Ay! Ay!
Kızlar eve gidemeyeceksiniz kızlar. Hızlı giderlerse arkadaşlar yarım saatte evdeler. Yarım saatte. Henüz daha benim iki saatim var. O yüzden bunları bir suya götürmem gerekiyor. Dere yatağında çok güzel bir su var. Yine KarSuyu. Şu yaylaya tam olarak varabilseydik hayvanlar mağdur olmazdı. Bak bak bak, şimdi aşağıya doğru akın ediyor bunlar. Delirttiler gene. Arkadaşlar sürü bir anda kayboldu işte, gidiyor. Birisi de arkadan geliyor şöyle.
Vay be, karlar erimiş arkadaş. Daha iki gün önce burası kar doluydu. Karabaş! Boncuk! Gel! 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 Karabaş! Dangalaklar. Gittiler. Bugün pek fazla sürüyü takip etmiyor bunlar ya. Hep uzaktan böyle izliyorlar. Oh, oh, oh. Gel. Oh, oh.